Evet, herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün yirminci gün. Çiftliğimize tekrardan geldik. Hayvanımızda ekstradan bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü izleyenlerin bir kısmı abone olmuyor ve hala kanalımız büyümüyor arkadaşlar. iki yıldan beri video atıyorum. Kanal hala aynı duruyor. Ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok abone olursanız arkadaşlar o kadar büyük kitlelere ulaşabiliriz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar çok yorum geliyor, çok mesaj geliyor. Çiftlik kiralamak mantıklı mı? Yani bu işe çiftlik kiralayarak mı başlayalım diye sorular geliyor arkadaşlar. Çiftlik kiralamak tabii ki mantıklı. Ama çiftliğin bulunduğu konum, dibinde başka kümesler var mı? E, atıyorum ve çiftlik eski mi, yeni mi? Bazıları doksan yılında e, çiftliğini inşa ediyor. E, çalıştırmıyor adam. Çiftlik eski, püskü bir şekilde duruyor. Oraya girerseniz atıyorum aylık yirmi bin liraya, kırk bin liraya kiralasanız bile arkadaşlar ilk girişte cebinizden bir dört yüz beş yüz bin lira tadilatına zaten para harcarsınız. Kümes ekipmanları pahalı. Bir e, suluk bile alsanız, bir yemlik bile alsanız arkadaşlar biraz fazla rakamlar isteniyor. Hele ki fanlarda falan arıza varsa e, kiraladığınız çiftliğin cebinizden baya bir para gidebilir. O yüzden çiftlik eğer kiralasanız bile arkadaşlar çiftliğin çok eski olmaması gerekiyor. Bazı kümeslerde pano olmuyor. Yani hava akımını bilgisayardan kontrol etmiyorsunuz da elle, elle kontrol ediyorsunuz. Yani full sistem bir çiftlik olmuyor arkadaşlar. Çoğu şeyi elle kendiniz yapıyorsunuz. Bu da hayvanın verimli olmasını biraz etkiliyor arkadaşlar. O yüzden çiftlik kiralamak mantıklı, evet, ama eski bir çiftlik e, kiralamak mantıklı değil. Atıyorum kırk binlik, elli binlik bir çiftlik bulursanız yani adamlar ortalama yüz bin yüz elli bin arasında bir kira ister sizden. Yani bu da sizi kurtarır. Ama çiftliğin eski olmaması önemli arkadaşlar. Ee, onun dışında başka bir soru daha vardı.
Bir de arkadaşlar e, soruyorsunuz, atıyorum işte benim yaşım yirmi abi, ben bu işi yapmak istiyorum. İşte kaç para maliyet yaptırabilirim? İşte bende beş bin metrekare bir yer var, oraya yaptırabilir miyim? Bana, bana kaça patlar gibi sorular geliyor veya devlet teşviki var mı? Bankadan kredi çıkıyor mu? Gibi sorular geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bankadan kredi çıkıyor ama yüklü bir miktarda ipotek istiyorlar. Yani kredi var. Daha önce bu krediyi kullananlar da oldu, e, çiftlik yaptıranlar da oldu ama çiftliğin maliyeti on milyonsa, yani krediniz on milyonsa arkadaşlar bir yetmiş milyonluk seksen milyonluk adam ipotek istiyor. Ekstradan arkadaşlar şu anda bir hibe programı var çiftlikler için. Onu araştırabilirsiniz ama şartları biraz ağır. Yani herkese yaptırmıyorlar. Şartları biraz ağır kaçıyor. Ee, evet kredi var ama yüklü bir miktarda ipotek karşılığında kredi var arkadaşlar. Faiz oranlarını bilmiyorum. Çok da fazla değildi o zamanlar. Şimdi burası üst kat arkadaşlar. Üst katı ben gezdim. Tekrardan şimdi aşağı ineceğim. Üst katta herhangi bir sıkıntımız yok. Kış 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 kış. Alt kata inelim arkadaşlar. Evet, burası alt kat. Bu da arkadaşlar revir. Yani küçük hasta tavukları bu revire koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar <coughs> zaten biliyorsunuz yemliklerimiz full otomatik. Yani şu borular arkadaşlar dışarıdaki büyük kazanlara gider arkadaşlar. Yem kazanlarına. Yem kazanlarına biz panodan yemlik tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar yem bu kazanlara sıra sıra dolar. Buradan arkadaşlar çiftliğe, komple kümese dağılır arkadaşlar yemimiz. Yani yem bu şekilde. Suluklar da arkadaşlar dışarıda su tankımız var bizim. İki adet su tankımız. Biri alt kata bağlı, biri üst kata bağlı. Ee, zaten sularımız her zaman açık arkadaşlar.
Oradan da arkadaşlar su zaten sürekli yedi yirmi dört arkadaşlar bu kanallara gelir. Bu musluklardan hayvanlar rahatça suyu içebilirler. Hava akımı, şunlar klepe, bunlar perde arkadaşlar. Çok sıcak olduğu zaman perdeler açılır. Bunlar klepemiz, fanlarımız arkadaşlar. Hepsi otomatiktir. İçerisinin hava akışına göre, e, kendini açar, kapatır. Tabii ki, e, panodan, bilgisayardan biz gereken ayarı oradan yapıp kümes arkadaşlar otomatiğe alıyoruz. Yani kümes şu anda direkt otomatik pilotta gidiyor. Hayvan şu anda güzel ama fazla hayvan olduğu için arkadaşlar artık sıkışmaya başlayacak yavaş yavaş. Yani seyretmemize de çok fazla kalmadı. Seyretme aldıkları zaman da hayvan rahatlayacak. Yani bu şekilde bu arkadaşlar. Yani kümesin sistemi bu şekilde. E, işleyişli arkadaşlar çok sormuşsunuz, onu da söyleyeyim. E, kümesin işleyişi arkadaşlar hayvan gelir. E, biz şu dubalardan koyarız önüne. Yem kağıtları, e, koyarız ki hayvan rahatça yeme suya rahatça ulaşabilsin diye. Hayvan gelmeden önce de alta şöyle bir ister pirinç kabuğu, ister ayçiçek kabuğu sererler, isterse odun talaşı sererler arkadaşlar. E, tavukların altına tavuklar rahat etsin diye. Onun dışında arkadaşlar bizim, e, civcivimiz gelir. Veterinerler gelir arkadaşlar. Hayvanı kontrol eder. Yani biz sadece hayvanı büyütüp firmaya geri teslim ederiz. İşleyiş arkadaşlar bu şekilde. Yani civciv gelir bize, biz o civcivi büyütüp yani kırk beş günlük yaparız. Ondan sonra tekrardan firma gelir, civcivini alır, bize de kilo başı para verir arkadaşlar. Şu anda kilo başı paralar dokuz lira on lira civarında bir para alırız. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çiftliğimizi gezdik alt üst. Hayvanı çok fazla, e, sıkıştırmayalım, hava zaten sıcak. Yarın görüşmek üzere. Herkese iyi günler.